Öğrencilerimizin uzun bir hazırlık süreci vardı bu süreç içerisinde. Bunu tamamladılar. Artık çok önemli bir karar aşamasına geldiler. Hayatımızda tabii doğrular kadar yanlışların, hataların da önemli bir payı var. Çok öğretici bir özelliği var. Ama bazı seçimler, hayatımızdaki bazı seçimler cidden geri dönüşü olmayan hatalar kategorisine girebiliyor. Meslek seçimi, üniversite seçimi de aslında biraz bu noktalardan bir tanesi. Bu hatalar kategorisine sokabiliriz bunu da. O nedenle meslek seçimi yaparken, üniversite seçimi yaparken gerçekten dikkat etmemiz gereken unsurlar olduğunu düşünüyorum. Bu süreç hayatımız için ciddi manada bir dönüm noktası diyebiliriz. Mesleklerimizi seçerken öncelikle ilgi yeteneklerimize uygun olup olmadığı ciddi manada önemli olacaktır. Mesleğin hangi bilgi ve becerileri öğrenciye kazandırabileceği, bunlar da çok önemli ve bitirdikten sonra elde edeceğimiz iş olanakları da tabii ki dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi olacak. Örneğin ülkemizde şöyle bir algı var. 4 yıllık lisans programlarının her zaman iş olanaklarının daha iyi olduğu ile ilgili bir algı var. Sanki lisans bölümlerini bitirmediğimiz zaman iş bulamazmışız gibi bir düşünce ortaya çıkıyor. İş dünyasının ihtiyaçları. Bütün bunları dikkate aldığımız zaman meslekleri seçerken 2 yıllık, 4 yıllık gibi bakmamak, tamamen bu ihtiyaçları göz önünde bulundurarak tercih yapmak gerekiyor. Listemizi hazırlarken gitmeyeceğimiz, mutsuz olacağımız hiçbir bölüme yer vermememiz gerekiyor. Bunu bazen ne yazık ki öğrencilerimiz yapıyor. Sıralaması kendi sıralamasından daha düşük olduğu için nasıl olsa burası gelmez bakış açısıyla listede buna yer verebiliyor ve bu ne yazık ki bir hata oluyor. Listemize yazdığımız her bir bölümün gelebileceğini düşünerek listemizde yer vermeliyiz. Sonrasında hayal kırıklığı yaşamamak için buna dikkat etmek gerekiyor. Yani sıralama yaparken bilinen yanlışlardan bir tanesi de şu: yüksek puanlı yerleri her zaman yukarıya yazmak ve puan sırasına göre aşağıya inmek gibi. Halbuki burada önemli olan şey bizim istek sıramız. Bir alttaki tercihimiz keşke gelseydi demeyeceğimiz şekilde listemizi oluşturmamız gerekiyor. Şimdi diğer bir önemli faktör ise üniversiteler, üniversite seçimi. Öğrencilerimiz artık buna da ciddi manada önem veriyor ve bununla ilgili araştırmalar da kendileri de yapıyorlar. Bilgiye ulaşmak artık çok kolay gerçekten. Üniversitelerin tanıtım günleri oluyor. Bunlara gidip bizzat görmelerinin ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü üniversite olanakları da bizim ilerideki kariyerimizi oluştururken çok önemli bir faktör olacak. Tabii çağ biraz değişti. Artık üniversitelerin öğrencilere verdikleri şeyler biraz daha kısıtlı. Asıl meselenin ben özellikle öğrencide bittiğini düşünüyorum. Dolayısıyla üniversitenin sosyal koşulları, yurt dışı olanakları, bununla ilgili yapılan birçok anketler var. Değerlendirme, üniversiteleri değerlendirme anketleri var.
Bu anketleri de mutlaka göz önünde bulundurmaları gerekiyor tercihlerini yaparken diye düşünüyorum. Bu dönemde öğrenciler biraz daha artık dünyanın dijitalleşmesiyle birlikte daha çok yazılım tarzındaki bölümlere birazcık daha önem veriyorlar. Eşit ağırlık programlarında hukuktan biraz daha işletme ve iktisat gibi bölümlere kaymalar. Özellikle burada tabii nitelikli güzel üniversiteleri tercih ederek. Onun dışında mühendisliklerde biraz daha bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği tarzında bölümlere eğilimin arttığını söyleyebiliriz. Mümkün olduğu kadar 24 tercih hakkımız var. Bunun hepsini kullanmaya çalışmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bu size verilmiş bir hak ve burada ne kadar az tercih yaparsak aslında tercihimizi de şansımızı da o kadar azaltmış oluyoruz. Tabii ki sadece 24 tercihi dolduralım diye yine söylüyorum, istemediğimiz, mutsuz olacağımız bir bölümü de kesinlikle listemizde yer vermememiz gerekiyor. Öğrencilerimizin tabii artık bilgiye ulaşması kolay ama yine de bir uzmanla tercih yapmanın çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü burada uzmanla tercih yaptıklarında hem tercih sıralamasıyla ilgili bir hataya düşmemiş olurlar hem de üniversite ve meslekler hakkında daha detaylı bir bilgiye sahip olabilirler diye düşünüyorum. Tercih dönemi bittikten sonra tabii artık üniversite hayatları başladığında bununla ilgili de bir tavsiye vermek istiyorum. Çünkü artık kariyer anlamında da kendilerini geliştirmeleri gereken bir döneme girecekler. Üniversiteye gittikten sonra özellikle dillerini çok iyi bir şekilde geliştirmelerini, en az bir, en az iki dil öğrenmeleri gerektiğini söylemek isterim. Bunun yanında üniversitelerin kulüplerine mutlaka üye olmalarını, bu noktalarda olabildiğince aktif bir şekilde yer almalarını tavsiye ederim. Çünkü akranlarıyla bir arada bir ağ oluşturacaklardır aslına bakarsanız. Biraz önce bahsettiğim gibi üniversitenin bize kazandırdıkları aslında bir noktada sınırlı. Bu yüzden üniversitede kendimize yaptığımız yatırımlar aslında iş dünyasının aradığı nitelikler olmuş oluyor. Bu nedenle sadece üniversitede dersleri öğrenmek, derslere girmek gibi bakmamak, bu süreci en aktif, en faal bir şekilde geçirmek en doğrusudur. Tabii bazı öğrencilerimiz de bu yıl belki de tercih yapamayacaklar. Çok istedikleri bir bölüm, hayallerindeki, ideallerindeki bir bölümü belki ucundan kıyısından kaçıracaklar. Bu durumda tabii ne yapmak lazım? Bir sene daha hazırlanmak mı, yoksa bir kez tercihlerimizi yapıp bir üniversiteye yerleşmek mi? Bana göre burada en doğru kararı verecek olan hem süreci hazırlık anlamında iyi değerlendirerek karar vermek gerekiyor. Buna yatkın mıyız? Bunu yapabilecek miyiz? Çünkü uzun bir süre, ciddi manada emek isteyen bir süre. Buna dikkat etmeliyiz.
Ve eğer tabii meslek bizim için kesinlikle uygun değilse, gideceğimiz üniversiteler bizi memnun etmiyorsa o zaman tercihlerimizde yer vermeyip mezuna kalma fikri de iyi olabilir. Tabii olayın bir de psikolojik dayanıklılık kısmı var. Çünkü üniversite hazırlık süreci aynı zamanda bir psikolojik savaş, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu kısmı da kaldırıp kaldıramayacağımızı tekrardan değerlendirmek lazım. Şimdi öğrencilerimiz tercihlerini yaparken önlerinde bir veri oluyor aslına bakarsanız. Bir sıralama verisi oluyor. Bu üniversitenin aslında işte hangi başarı sıralamasıyla girildiği o üniversitenin kalitesi hakkında bazen fikir veriyor. Ama her zaman da doğru fikir vermiyor. Çünkü üniversitelerin tercih edilmesinde daha birçok başka parametre de var. Yani şehrin konumu, pozisyonu, metropol olması, ulaşım olanakları, yurt olanakları vesaire, bütün bunlar da tercih edilmesinde etkili bir faktör. Dolayısıyla burada sadece puanı yüksek diye tercih yapmamalı. Bu üniversiteler hakkında gerçekten detaylı ve bir araştırma yapmak, hatta gidip bizzat yerinde görmek en sağlıklı tavır olacaktır. Umarım tüm öğrencilerimiz doğru kararlar verirler, sağlıklı kararlar verirler ve bu süreci en iyi şekilde geçirirler. Bundan sonraki hayatlarında da hepsine başarılar diliyorum.